Aksaray Gülağaç'a bağlı Demirci Beldesi'nden, Ekspo TV'den iyi akşamlar, hayırlı iftarlar. Efendim bugün Ekspo TV ekibi olarak Demirci Beldesi Belde Belediye Başkanı ve Büyük Birlik Partisi Belediye Başkan Adayı Sayın Ramazan Bozlak'ın iftar davetindeyiz. Ve sizler için özel röportajlar ve görüntülerle sizlerleyiz. Demirci Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunuk vallahi, birebir başkanımız. Vallahi çok iyi, süper.
İftar davetindesiniz.
Evet. İftardayık, hincik açacak ezan okununca bekliyor.
Demirci Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Evet, memnunuz. Gayet güzel. Sonuna kadar destek.
Başkanım iyi çalıştı.
Hakkı şalama verin. <laughs>
İyi çalıştı başkanım. Hiç durmadı. Ne karanlıkta ne aydınlıkta devamlı çalıştı.
Demirci Beldesi'nde Demirci Belediyesi'nin iftar davetindeyiz ve yanımızda Demirci Belediye Başkanı ve Büyük Birlik Partisi Belediye Başkanı adayı Sayın Ramazan Bozlak var. Sayın Ramazan Bozlak, öncelikle teşekkür ediyoruz efendim. Gerçekten halkın yoğun ilgi gösterdiği bir iftar davetindeyiz. Hem seçime ilişkin hem de iftar davetine ilişkin neler söylersiniz?
Vallahi işte sağ olun, geldiğiniz için teşekkür ederiz. İşte Şekil A'da gördüğünüz gibi seçim Demirci'de zaten bitmiş vaziyette. İşte gün sayıyoruz. Başka diyecek bir şey yok. Yani artık zamanı bekliyoruz. Şimdi nasıl iftarı bekliyorsak Allah'ın izniyle de işte 3-4 gün sonra işte pazar akşamına kadar da zaferi bekliyoruz. Demirci'de her şey yolunda. Hiçbir sıkıntı yok. Allah'ın izniyle de inşallah işte halkın teveccühüyle işte biz kendimizi zaten yani şunu yapacağız bunu yapacağız deme şansımız yok. Biz zaten kendimizi 5 yıldır mevcut belediye başkanıyız. Yaptığımız projeler, yaptığımız işler zaten bir sonraki dönemin yani haberdar oldu. İşte siz de görüyorsunuz halkın ciddi bir yoğun talebi var. Yani bu yağmurda bu yaşta insanlar yani destek, yani Allah bin kere razı olsun, güzel destek veriyorlar. Bu desteklerine de biz de layık olmaya çalışacağız. Teşekkür ediyoruz.
Peki Sayın Bozlak, o zaman şunu soralım efendim. 5 yıllık bir belediye başkanlık görevini geride bıraktınız ve 31 Mart'tan sonra tekrar belediye başkanı seçildiğiniz durumda ilk önceliğiniz ne olacak? Vaadiniz, müjdeniz nedir Demirlilere?
Vallahi şimdi Demircilere ilk vaadimiz şu olacak. Eksik yollarımız var. İşte doğalgaz eksiklerimiz var. Zaten bir de bizim eski mahallemiz var. Taş evlerimiz var. İşte turizme işte bugün Allah'a şükürler olsun kuruldan da müjdeli haber geldi. İşte muhtemelen bir turizme katkıdan dolayı eski evlere, demirci evlerine turizme kazandıracağız. Geri kalan da bizim yıllardır bir eksikliğimiz vardı. Biz demirci kabuğundan çıkartıp biraz daha bir tık daha büyütmenin hesabını yapıyoruz. İşte Allah'ın izniyle de kaliteli bir yani kasaba halkına kaliteli bir yaşam sürdürmek için elimizden geleni inşallah yapacağız. Projelerimiz çok fazla idi ama bizim dönemimizde zaten %80'i bitti. İnşallah Allah'ın izniyle de yani çok yani afaki bir işimiz kalmadı. Yani doğalgazdır, işte yollarımızdır, işte ne bileyim bu Allah hoş geldin. Pek bir sıkıntımız yok.
Peki.
Projelerimiz de bayağı bir inşallah Allah'ın izniyle olacak.
Evet, yağmur yağış demeden Demirci Belediyesi'nin iftar davetindesiniz. Peki Demirci Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Çok çok memnunuz. Güzel. 5 yılı çalışarak, mücadele ederek geçirdi. Onun için buradayız şu an.
31 Mart'ta da mevcut belediye başkanını mı destekleyeceksiniz?
Tabii, tabii, tabii ki, tabii ki.
Efendim sorumuz şu, Demirci Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Çok memnunuz. Yeniden daha yine geliyoruz. Daha iyilerini yapacağız.
Demirci Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz bir genç olarak? Yeni dönem için isteğiniz var mı?
Gayet memnunuz. Yeni dönemde zaten mevcut belediye başkanına oy vereceğiz.
Hı hı.
Gayet memnunuz yani.
Efendim Demirci Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Çok güzel memnunuk. Dağlar kadar memnunuk. Bizim Demirci'deki bu belediye başkanı kadar çalışan belediye başkanı hiç görmedim ben. Dört dörtlük çalışıyor adam. Yarımlarını da bu şeyde bitirecek. Bu devrede bitirecek.
Yeni dönemde Demirci Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Tabii tabii.
Çok memnunum. Adam oluk oluk çalıştı hemşerim. Yiğidi öldür hakkını yeme. Ben sonuna kadar Ramazan Bozlak'ı destekliyorum. Öyle yani. Görünen koy kılavuz istemez.
Hayırlı iftarlar diliyoruz efendim.
Hayırlı iftarlar.
Ezana da çok az bir süre kaldı. Demirci Belediyesi'nin iftar davetindesiniz. Peki Demirci Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
He. Çok güzel vallahi, iyi çalıştı adam. Yolumuzu yaptı, suyumuzu getirdi. Duvar gazımızı getirdi.
Sonuna kadar bozlak.
Ha, hatim evlerini yaptırdı. Dört dörtlük çalıştı vallahi. Bu başkan kadar başkası çalışamadı. Bu iyi çalıştı.
Peki hanımefendi bir de şöyle bir soru soralım madem. Demirci kadınları olarak yeni dönemde belediye başkanından bir isteğiniz var mı?
Vallahi bir isteyemiz de yok. Kendi yeter.
Peki teşekkür ederim.
Vallahi iyi kendi. Çok iyi efendi.
Demirci Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunuz, Allah razı olsun. Çok çalıştı. Her şeyimizi ayağımıza getirdi.
Peki teşekkür ederiz efendim.
Sağ ol.
Hayırlı iftarlar efendim.
Sağ olun.
Demirci Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunuk vallahi. Ara sokaklara bile sıcak asfalt yaptı. Hangi başkan yapmış? Daha ilçeninkiler aynı köstebek yuvası gibi duruyor. Gayet memnunuk vallahi. Bu gidişle de gümbür gümbür geliyor. Ayak sesimizden İsmail Kavun sesi duyulmuyor.
Her 5 senede istiyor Ramazan Bozlak'ı yani. Teşekkür ediyor, takdir ediyor, hizmet verdi, hürmet verdi, hepsini yaptı yani. Köyümüze doğalgazı bile getirdi. Söyleyecek bir şey bulamıyor vallahi.
Bu beldede doğalgaz var.
Evet, vallahi doğalgazımızı getirdi. Çok evlerde yanıyor.
Ayaklarımızı iniyor sıcak asfalta basıyor. İniyor, kilitli taşlara basıyor.
En büyük başkan da Ramazan Bozlak diyor.
Tevvabur Rahim. Vehdina fitna il hakkı ve ila tariqin müstakim. Ve selleme layık bir ümmet olabilmeyi ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Müştehü ulemanın, şehitlerin ve şühedaların da ruhlarını alemin kabul olmayan duadan sana
Hiç kimsenin etkisinde altında kalmayacağını, tabi bazı söylemler var. İşte AK Parti'ye oy vermezseniz maaşlarınız kesilir. Yok öyle bir dünya. Devlet başka, yasama başka, yürütme bambaşka bir şeyler. Hiçbir şartlarda algı operasyonuna taviz vermeyeceğiz. Sanal ortamda işimiz yok. İnternette ve işte Face'te, ne bileyim durumda, ötekinde, berekinde bu yalan yanlış işlere hiçbir şartlarda bugüne kadar sağlam durdunuz. Bir 4 gün daha sağlam duracağız. Biz maymun değiliz ama maymunun yaptığı gibi görmeyeceğiz, konuşmayacağız ve duymayacağız. Evvel Allah'ın izniyle de pazar günü 6.30 itibariyle, tabi biliyorum çok sıkıntılar var, ateşlisiniz. Gözlerinizden de zaten bunlar çok çok belli oluyor. Ama geldik artık maç 90 dakika, biz şu anda 90 dakikaya çok ciddi bir şekilde yaklaştık. Seçim inananlarındır. Demirci halkı inanıyor. Demirci halkı bizim beyin takımımıza, bize güveniyor. Bize güveninizi siz hiç eksik etmediniz. Biz de zaten sizden aldığımız güvenle ayakta duruyoruz. Şimdi biliyorsunuz biz Büyük Birlik Partisi çatısı altında seçime giriyoruz. Bir tane İl Genel Meclis üyesi arkadaşımız var, adayımız. Kardeşimiz var. Demirci'nin gururu var. Demirci'nin gururu olarak aslında Demirci'nin gururu sizlersiniz. Yani çünkü halk olmazsa, vatandaş olmazsa yukarıdaki insanların yapabileceği hiçbir şey yok. Siz bize inandınız, güvendiniz, değer verdiniz. Bize 5 yıl önce görev verdiniz. Biz bu görevi layıkıyla, Allah sorsun bir sualini verelim, muazzam bir şekilde yaptık. Tabii bu arkadaşların yani belden yukarıda işlerin olmadığını tüm bölge halkı biliyor. Artık biliyorsunuz şu anda namaz vakti. Çok da vaktinizi almayacağım. Sizden istediğim tek şu: sandıklara, seçmenlerimize herkes mukayyet olacak. Bu işte de hep beraber dediğim gibi Demirci kazanacak. Biz kazanmayacağız. Demirci halkı kazanacak. Artık bu Demirci kabuğuna kırmayacak, su üstünde Demirci'nin ağırlığını komple Aksaray'ın tamamı da, yani yereldeki siyasetçiler de herkes görecek. Benim sizden istediğim şu: hiçbir şartlarda kavga, gürültü, patırtı mantığına girmiyoruz. Çünkü biz yani kavgacı değiliz. İnsanları ayrıştıran değiliz. Hiç olmadık. Allah da bize bunları nasip etmesin. Bu yemek vakti.
Şimdi biz şöyle yapacağız, şöyle yapacağız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi karşı taraf şimdi yürüyüş yapıyor. Şimdi vallahi biz Allah size yürüyüş yapacağız. Karşı taraf ne yaparsa biz aynısını yapacağız. Evvel Allah'ın izniyle de biz durmadık. Yola devam da demiyoruz. Biz zaten yoldayız inşallah. Evvel Allah'ın izniyle bu virajı da alnımızın akıyla alacağız. Demirci'yi de dediğim gibi çok ateşlisiniz. Bizdeki ateş de sizinkilerden farksız. Hep beraber, hep beraber yürüyüşüne de çıkacağız. Konuşmasını da yapacağız. Ne gerekiyorsa bize düşeni biz yapacağız. Siz de size düşeni yapacaksınız inşallah hep beraber. Şimdi öbür taraftaki AK Parti'nin adayının yürüyüşü varmış. Biz bize yakışan şekilde yürüyüşünü bekleyeceğiz. Onlar yürüyüşünü bitirdikten sonra biz de çıkacağız. Yürüyüş nasıl olurmuş hep beraber göstereceğiz.
Demirci Belediyesi'nde ezanın ardından iftarlar açıldı. Demirci Belediyesi'nin düzenlediği iftar davetinde şu anda yoğun bir katılım var efendim ve evet vatandaşlar iftarın ardından meydanda coşkuyla kutlamalara devam ediyor. Demirci Belediye Başkanı ve Büyük Birlik Partisi Belediye Başkan Adayı Ramazan Bozlak'la birlikte az sonra bu coşkulu kalabalık kortej eşliğinde efendim çarşı merkezine yürüyüş gerçekleştirecekler ve ardından yine iftarın düzenlendiği Büyük Birlik Partisi odası meydanında tekrar toplanacaklar. Ve şu anda da yine havai fişekler atılıyor. Coşkulu kalabalık seçimi buradan sonucunu ilan etmiş görünüyor. Şu anda kortej yürüyüşü başladı. Demirci Belediye Başkanı ve Büyük Birlik Partisi Belediye Başkanı adayı Ramazan Bozlak ve iftar davetine katılan vatandaşlar kortej eşliğinde çarşı merkezine yürüyüş gerçekleştiriyorlar.
Demirci kararını verdi. Biz Mustafa Destici Genel Başkanı bir söz verdik. Yaşar Başkanım da İl Genel Meclis Üyesi adaylarımız da Aksaray'ın şu anda bu kardeşimizin kazanma ihtimali İl Genel Meclis Üyesi olacak. Daha tarihinde Aksaray'da ilk defa Büyük Birlik'ten bir tane İl Genel Meclis Üyesi kardeşimizi çıkartacağız hep beraber. Tabii ben bunu her zaman diyorum. Zafer her zaman inananlarındır. Biz Demirci halkına inandık. Biz Demirci halkına güvendik. Demirci halkı da bize inandı, güvendi. Zaten inanıp güvenmeseydi biz bu kadar cesaretli ve bu kadar başarılı olamazdık. Bizim arkamızda her zaman sizler durdunuz. Biz de bize yakışan ekibimizle beraber şimdi Büyük Birlik Partisi'nin mecliste milletvekili yok mu? Zaten yok. Ama Büyük Birlik Partisi'nin Demirci'nin bir tane genel başkanı var lan.
Tabii artık yani ben size şunu da söyleyeyim. Kesinlikle bunu size bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Hiçbir şartlarda hiçbir tane amcamızın, teyzemizin, halamızın AK Parti maaşını veriyormuş. Yok öyle bir şey. Yok. Devlet başka, yasama başka, yürütme bambaşka. AK Parti bugün öyle bir şey olsa Saratlı Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'nden Demirci'dir ki gelen sosyaldan aldığı destek kadar o kadar hizmet alıyor. Öyle bir şey olsa Cumhuriyet Halk Partisi de hizmet alamaz arkadaşlar. Bu kadar fırlakla, bu kadar yalana, bu kadar dümene hiç gerek yok. Artık uyuyan gözler uyandı. Artık bu halk kimin ne olduğunu çok iyi biliyor. Senin demenle adam arsız olmuyor, senin demenle hırsız olmuyor. Neymiş de şöyleymiş de böyleymiş de. Biz Demirci'ye sevdalandık ve Demirci için yapılacak ne varsa Allah'ın izniyle biz ve ekibimiz yapacağız inşallah. Şimdi çok da vaktinizi almayacağım. Dediğim gibi zaten en büyük konuşmayı cumartesi bırakacağız. Saat 16.00 ile 18.00 arası çarşı meydanı, yani şu andaki bizim miting alanı dediğimiz yer, bizim deyimizde kumluk bizim ve sizin.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.